Herkese merhabalar. Yine doğru bilinen yanlışlardan bir tanesini aydınlatmaya çalışacağım. Bukalemunlar ne yaparlar? Bukalemunlar ortama uymak için renk değiştirmezler. Bu bilinen bir yanlış. Yani doğru bilinen bir yanlış. Bunu hiç yapmadılar. Hiçbir zaman da yapmayacaklardır. Bu tamamen bir mittir. Tümüyle uydurmadır. Koca bir yalandır. Bukalemunlar değişik duygusal haller sonucunda renk değiştirir. Eğer bu renk değiştirme ortama uymak için oluyorsa bu tamamen tesadüftür. Yani bukalemunun bu olaydan, ortama uyduğundan haberi yoktur. Bukalemunlar korktuklarında, bir tehlike atlattıklarında ya da bir kavgada başka bir bukalemunu alt ettiklerinde renk değiştirir, karşı cinsten bir bukalemun gördüklerinde ve bazen de ışık ya da ısı değişiklikleri sonucu renk değiştirir. Bir bukalemunun derisi kromatofor, Yunanca renk anlamına gelen kroma ve taşımak anlamına gelen perinden oluşur. Bu özel hücrelerden oluşan katmanlardır. Bu katmanların her biri de değişik renkte pigmentlere sahiptir. Bu katmanlar arasındaki dengenin değişmesi, derinin değişik ışık türlerini yansıtmasına neden olarak bu kalemunları yürüyen bir renk çarkı haline getirir. Bukalemunların ortama uymak için renk değiştirdikleri düşüncesinin bu kadar ısrarcı olması ise tuhaftır. Bu uydurmaca ilk defa eğlenceli öyküler ve kısaltılmış biyografiler yazan Kristoslu Angionos adlı bir genç Yunan yazarın milattan önce iki yüz kırk civarında yazdığı eserinde görülür. Çok daha nüfuzlu olan ve bir yüzyıl daha önce yazan Aristoteles oldukça doğru bir biçimde renk değişimini korkuya bağlamıştı ve Rönesans'a kadar ortama uyma teorisi neredeyse bütünüyle terk edilmişti. Bu teori intikam olarak geri döndü ve bugüne kadar belki de birçok insanın bukalemunlar hakkında bildiklerini düşündükleri tek şeydir. Bukalemunlar aynı anda saatlerce tamamen hareketsiz kalabilir. Bu yüzden ve çok az yediklerinden dolayı yüzyıllardır bukalemunların havayla beslendikleri düşünülüyordu. E elbette bu da doğru değil. Bukalemun kelimesi Yunanca'da yerdeki aslan anlamına gelir. En küçük türleri yirmi beş milimetre uzunluğundaki Brookesia minima'dır. En büyükleri ise altı yüz on milimetreden daha uzun olan Chameleo parsoni'dir. Bayağı bukalemun Latince'de Chameleo, Chamelon diye bilinir ve bir şarkının girişine benzer. Bukalemunlar birbirinden tamamen farklı iki yöne aynı anda bakabilmek için gözlerinden her birini birbirinden bağımsız olarak döndürüp odaklayabilirler. Ama çok enteresandır, bukalemunlar tamamen sağırdır, yani duymazlar. İncil ise bukalemun yemeyi yasaklamıştır.